Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Soğuk kahve yapacağız. Yazın içebileceğiniz güzel bir kahve. Şimdi onu yapacağız. Kahvemiz var burada. Hangi marka isterseniz ondan yapabilirsiniz. Instant kahve toz halinde. Bir de şekerimiz var 2 kaşık kadar. Şimdi onları kullanacağız. Kahvemizi blenderda yapacağız. İsteyen çırpıcıyla yapabilir. Yani sürekli çırparak o şekilde hazırlayabilir. Kolunuz ağırabildiği için bunu da yapabilirsiniz. Ama isterseniz bununla yapabilirsiniz sürekli çırparak. Blenderımızı alıyoruz. Blenderımızın içine kahvemizi atıyoruz. 2 kaşık kadar kahve var. 2 kaşık kadar şekerimiz var. 2 kaşık kadar kaynamış suyumuz var. Onu da ekliyoruz. Şimdi bunları çekeceğiz bu şekilde. Daha sonra blenderdan aldık onu. Tabağımıza iyice eridikten sonra çırpıyoruz. Buzlarımızı bardağımıza alıyoruz. Ve içine atıyoruz. İstediğimiz kadar koyabiliriz. Üzerine soğuk süt koyuyoruz. İyice katılaşan kahvemizi üzerine koyacağız. Yani baştan beri blender'ı kullandırmadan da yapabilirsiniz bu şekilde. O daha hızlandırsın diye onu kullandık. Kahvemiz iyice katılaştı şöyle. Yani kıvamını aldı. Şimdi koyacağız onu oraya. Şimdi kahvemizi koyuyoruz üzerine. Böyle kaşığımızdan alıyoruz. Şöyle. Fazla yapmak isteyen daha fazla kahve koyup yapabilir. Kahvemiz bu şekilde. Pipetle içinden içebilirsiniz ya da böyle içebilirsiniz. Yani nasıl isterseniz şöyle koyarız. Kenarda yazın içebilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler.